Merhaba gençler, Birlikte Başaralım kanalına hoş geldiniz. Bu derste sorularla harita bilgisini tekrar etmiş olacağız sınav öncesinde. Şimdi ÖSYM bize harita ile ilgili soru sorarken arkadaşlar kesinlikle ölçek kıyaslama soruyor biliyorsunuz. Ölçek kıyaslamada diyoruz ki eğer ki bize ölçeğin adına büyük ölçek demişse büyük ölçeğin olduğu yerde bizim ne olacak? Paydamız küçük olacak. Büyük ölçekte payda küçükse demek ki daha dar alanları gösterirken büyük ölçek kullanılır. Büyük ölçek kağıtta o zaman ne yapar? Daha fazla yer kaplar. Bu ifade bizde bu soru için gerekli olacak. Kağıtta fazla yer kaplar. Peki bakalım o zaman. Diyor ki bize Van Gölü'nün haritasını çizdik diyor. Kağıtta diyor kapladığı alanlar farklı. Bakın burada ne yapmış? Kağıtta daha fazla yer kaplamış. Şurada daha az yer kaplamış. Ve şurada diyor ki küçükten büyüğe. O zaman kağıtta az yer kaplıyorsa demek ki bu daha küçük ölçekli bir harita. Ne yapmış? Paydası büyük olduğu için orayı çok küçültmüş. Kağıtta az yer kapladı. Sonra bu biraz daha fazla yer kaplamış. Hadi buna orta ölçek desek. Bu kağıtta çok yer kapladığı için burası da kim olacak? Büyük ölçekli harita olacak. Küçükten büyüğe doğru o zaman 1, 3, 2 şeklinde sıralarız. Burada da diyor ki kağıdın tamamını dolduracak şekilde haritaları çizilen aşağıdaki yerlerden hangisinin ölçeği daha küçük olur? Şimdi sen ne yapıyorsun? Aynı A4 kağıdına, sorularda hep bu şekilde sorular. İşte aynı A4 kağıdına bir Konya'yı çizmişsin. Sonra Marmara'yı, Doğu Anadolu'yu, Türkiye'yi, bir de koskoca Afrika kıtasını çizmişsin. Koskoca Afrika kıtasını bu A4 kağıdına sığdırabilmen için senin ölçeğin daha küçük olur. Ama ölçeğin küçük olurken ölçekteki paydan nedir? Paydan büyüktür. Yani bakıp gördüğün yeri çok fazla küçülttün ki aynı kağıda sığdırabilmek için. Bakın bu tarz sorular karşımıza çıktığında öğrenci genelde endişeleniyor. Neden endişeleniyor? Çünkü diyor ki hocam burada diyor bana hep kare alanlar göstermiş. Bakın aradaki paralel ve meridyen farkları hepsinde eşit. O zaman diyor ki bunlardan ölçeği büyük olandan küçük olana doğru sıralayın. Ve burada alanları eşit demiş. Harita alanları eşit. Şimdi bir koskoca büyük bir yeri kağıda sığdırmak var. Bir de küçük bir yeri kağıda sığdırmak var. Şimdi büyük yeri kağıda sığdırırken burada ne yaparsın? Daha küçük ölçek kullanırsın. Bunda da ne yaparsın? Büyük ölçek kullanarak hepsini de aynı kağıtlara sığdırmış.
O zaman diyoruz ki dünyada arkadaşlar meridyenler, iki meridyen arası mesafe kutuplarda bakın daha az yer kaplıyor. Ama iki meridyen arasındaki mesafe ekvatorda daha geniş yer kaplıyor. O zaman büyük olandan küçük olana doğru sıralayabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Ölçeği büyük olan, yani ben önce dar alanı. O zaman kutba en yakın olan daha dar alan mı? Evet. Kutba en yakın olan kim? 3. Sonra kutba yakın olan kim? 1. Bu da nerede? Ekvatorda. O zaman 3, 1, 2 şeklinde ne yaparız? Sıralarız. Yani şu tarz bir soru gördüğünüzde aklınıza hemen kesinlikle şu şekil gelsin. Dünya kare değil, paralel ve meridyenler arası mesafe farklı şeklinde olayı yorumlamamız lazım. Burada da izoips vermiş. Yine küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Arkadaşlar nasıl ki işte küçük ölçekli haritalarda payda nasıldı? Küçük ölçekli haritalarda payda büyüktü değil mi? Evet. Küçük ölçekli haritada payda büyükse izoips arasındaki yükselti farkı da fazladır. Bakın burada izoips arası 400-400 geçmiş. Burada 300 fark var. Burada ise izoips arası 200 fark var. O zaman tabii ki de burada en küçük olan 1, sonra 2, sonra 3 diye ne yaparız? Kodlarız. 1, 2, 3, en küçük olan 1. Şimdi çok güzel bir soru. Bu dönemde bakın daha çok bu tarz sorular geliyor. Krallar Karması'nda da buna benzer bir soru vardı. Şimdi harita çizilirken tepeden bakılır değil mi? Kuş bakışı bir görüntü. Kuş bakışı baktığın yerin yüksekliğine göre de ölçeğini belirlersin. Örneğin birinci adam ne yapmış? Birinci adam işte 600 metreden bakmış. 600 metreden bakmış, şu kadarlık bir yer görmüş. Ama ikinci bakan kişi ne yapmış? 900 metreden, yani daha yukarıdan bakmış. Daha yukarıdan baktığı için daha geniş bir yer görecek. O zaman bu büyük ölçekli bir harita çizer. Daha dar alanı gösterir ama ayrıntısı fazladır. Bu ise daha küçük ölçekli bir haritadır. Daha yukarıdan baktığı için daha geniş alanı görür. Ama haritada bozulması fazladır. Neden? Çünkü yukarılara çıkıldıkça gördüğün alan genişler ama ayrıntın azalır. O zaman bu 1 numaralı kişi, şu da 2 numaralı diyoruz.
Bakalım hangisi doğrudur diyor. Birinci haritada X kenti daha dar bir alan kaplayacaktır. Evet, bir numarada X kenti daha dar bir alan kapladı. İkinci haritada X kentinde cadde ve sokakları daha ayrıntılı görünecektir. Hayır, burada bozulma fazla olduğu için cadde ve sokaklarda ayrıntı azalır. İkinci harita daha büyük ölçekli olacaktır. İkinci harita büyük ölçek değil, ne dedik? Küçük ölçekli olacak dedik. Bu da gitti. Birinci haritada kentin sınırlarında daha fazla bozulma. Hayır, birinci harita daha dar alanı gösterdiği için gerçeğe daha yakındır. Ayrıntı fazladır, bozulma azdır. Gitti. Birinci haritada ölçek paydası daha küçük olacaktır. Evet, ölçeğin adı büyükse paydamız ne olacak? Küçük olacak. Bakın gerçekten güzel bir soru. Bu tarz bir soru gerçek sınavda da bekleyin gelir arkadaşlar. Yine güzel bir soru. İzoipslerin birbirine en uzak çizildiği bölümü sormuş bize. Bir profil vermiş. Bakın yandan görünüş profili göstermiş. Arkadaşlar şunu unutmayın. İzoipsler arasındaki yükselti farkını belirleyen şey haritanın ölçeğidir. Ama izoipsler arasındaki mesafeyi, yani izoipsler birbirine sık mı geçmiş, seyrek mi geçmiş, bunu bize eğim gösterir. İzoipslerin sık geçtiği yerde tabii ki de eğim fazla. İzoipslerin seyrek geçtiği yerde ise eğim azdır. O zaman diyor ki izoipsler birbirinden en uzak çizildiği. Yani orada eğimin az olması gerekiyor. Eğimin az olduğu yerde bakın burada bize düz göstermiş. Demek ki 4 numarada izoipsler daha birbirine uzak çizilir. İşte daha yakın deseydi 3 diyebilirdik. Çok kolay bir soru. Bu soruda birçok öğrenci takılıyor. Bakın isterseniz videoyu bir durdurup önce siz kendiniz çözün. Ayrıntıyı gösterme gücü fazla olandan az olana doğru sıralanışı. Şimdi arkadaşlar Roma ve Palermo arası ilk haritada 17 santimle gösterilmiş. İkinci haritada Roma ve Palermo 50 santim. Üçüncü haritada ise 59 santimle göstermiş. O zaman sen 59 santimle gösterdiğinde bütün caddelerini, sokaklarını, hatta işte yoldaki çukurlar varsa, bizde var, orada da var bilmiyorum. Yoldaki çukurları bile ne yaparsın? Görebilirsin. Ayrıntın o kadar fazladır. Ama burada ne yaparsın? İşte Roma burası, Palermo burası. Ayrıntın azalmış olur. O zaman ayrıntıyı gösterme gücü 3, 2, 1'de ise en aza düşmüştür diyoruz.
Gerçek alan ile iz düşüm alan arasındaki fark az olur. Şimdi bir yer dağlık ve engebeli ise gerçek alan ile iz düşüm alan arasında fark fazladır orada. Ama bir yer düz ise gerçeği de aynı, iz düşümü de aynı. O zaman diyoruz ki Rize dağlık, Hakkari dağlık, Muğla dağlık, Antalya Toroslar dağlık ama Aksaray nerede? İşte Konya çevresinde. Orası daha düz olduğu için fark daha azdır diyoruz. Yine çok güzel bir soru bakın. Diyor ki hangisi kesinlikle doğrudur? Bize 3 tane ilin haritasını çizdiğini söylüyor. Konya ve Kilis'i 500 bin ölçekle, İstanbul'u 900 bin ölçekle harita çizmiş. Hangisi doğrudur diyor. Konya ve Kilis haritalarının kağıt üzerinde kapladığı alan birbirine eşittir diyor. Arkadaşlar aynı ölçekle çizilmiş olmaları kağıtta aynı alan kapladığı anlamına gelmez. Neden? Çünkü Konya'nın yüz ölçümü çok büyük, kağıtta çok yer kaplar. Kilis'in yüz ölçümü küçük olduğu için Kilis kağıtta az yer kaplar. Gitti. İstanbul il haritasının kullanım alanı daha geniştir. Bilemeyiz yani hangi amaçla çizdiğine bağlı. Kullanım alanı ile ilgili bir açıklama yapmamış bize. Sadece ölçek veriyor. Kilis il haritasının gösterdiği yüzey daha engebelidir. Fiziki mi siyasi mi bir şey söylemediği için yer şekliyle ilgili yorum yapamayız. 3 haritadan da Türkiye'nin toplam yüz ölçümüne ulaşamazsın. Çünkü ölçekler ikisinden farklı. Bu da gitti. İstanbul il haritasında daha fazla küçültme yapılmıştır. Evet, 900 bin ölçekle çizdiği için burada nedir? Daha fazla küçültme yapılmıştır. Bu daha küçük ölçekli, diğerleri ise büyük ölçekli haritadır diyoruz. Çok güzel bir soruydu bakın bu. Evet, hangisinde yükselti basamaklarına göre kullanılan renk çeşidi daha fazladır? Fiziki haritalarda renklendirme yöntemi var biliyorsunuz. İşte eğer ki haritada yeşil renkle göstermişse yükseltinin az olduğu alanlar, sarı renkle göstermişse yükselti biraz arttı, turuncuyla gösterdiğinde yükselti biraz daha arttı. Doğu Anadolu bölgesi kahverengi yükselti daha da artmış oldu. Ama bize diyor ki kullanılan renk çeşidi fazla. Yani kısa mesafede renk değişecekmiş. O zaman kısa mesafede renk değişebilmesi için öncelikle bir kere benim deniz kenarında olup maviyi, yeşili, sarıyı, turuncuyu, kahverengiyi bütün renkleri görebilmem için. Bakın Doğu Karadeniz hemen deniz kıyısında dağlar başlar. Bütün renkleri görebilirsin. Batı Karadeniz kısa mesafede bütün renkleri görürsün. Yine Antalya çevresi kısa mesafede bütün renkleri görürsün. O zaman cevap ne çıkıyor? 3 çıkıyor.
Hangisinde kıta sahanlığı en geniştir demiş arkadaşlar. Kıta sahanlığı, şimdi denizin gerisi çok dağlıksa denizin dibi de derindir. O zaman sen burada ne yapamazsın? Yüzemezsin diyorum. Yani kıta sahanlığın dar. Ama eğer ki işte denizin gerisinde dağlık alan az ise denizde sığ denizdir. Yani kıta sahanlığın geniştir. O zaman bakalım buraya. Burada izohipsler daha seyrek geçmiş. Demek ki orada ne diyoruz? Daha sığ deniz, yani kıta sahanlığı geniş. Burada mühendisler teleferik yapacaklarmış. Teleferik yaparken diyor işte bir dağın yamacına diyor teleferik yapacağız diyor. Daha az çelik halat kullanacaklarmış. Şimdi eğer ki orada yol kısa ise ne yaparsın? Daha az çelik halat kullanırsın. O zaman diyoruz ki bakın burada izohipsler birbirine daha yakın geçmiş. İzohipsler yakın geçmiş. Niye? Çünkü orada eğim fazla ve burada yol kısadır. Eğer ki daha fazla çelik halat deseydi burada ne yaptı? Yol daha uzundu. Bu da yine güzel bir soru tarzı bakın. Yer şekillerinden hangisi yoktur diyor. Hemen bakalım şurada ilk gördüğümüz şekil akarsu denize döküldüğü yerde eğer ki kara denize doğru bir çıkıntı yapmışsa buna ne deniyordu? Delta deniyordu değil mi? Evet, burada delta şekli var. Kapalı çukur en kolay olanıydı. Kapalı çukur. Eğer ki içeriye bakan ok varsa burası çanak çukurdu. Dağın tepesindeki şu şekilde çukurluğu ifade eder. Bu da var. Vadi. Akarsuyun aktığı yatağa vadi denir arkadaşlar. Bazen öğrenci burayı gördüğünde diyor ki hocam biz hep vadiyi işte şu şekilde ters V harfi olarak gördük. Alakası yok arkadaşlar. Akarsuyun aktığı yatağa vadi denir. Burası daha geniş tabanlı, daha düz bir vadiymiş. Bu şekilde gösterirse burası nedir? Daha eğimli bir vadi anlamına gelir. Evet, burası bir vadi. Vadi de var. Sonra sırt demiş. Sırtta düz V ile gösteriyordu. Değil mi? Dağın tepesinden aşağı doğru indikçe bakın şurada sırt var arkadaşlar. Burası tepe. Tepeden aşağı indikçe yani V'nin sivri ucuna geldikçe yükselti azalıyorsa burası sırt. V'nin sivri ucuna doğru yükselti artıyorsa işte 500, 600, 700 gibi buna da ne diyorduk? Burası vadiydi. Evet, sırt buradaki V harfidir. Peki boyun? Burada boyun yok arkadaşlar. Sadece bir tane tepe olduğu için boyun yok diyoruz.
Eş yükselti eğrilerin birbirine daha uzak olması gerekir. Bakın biraz önceki çözdüğümüz sorunun benzeri. İzoipsler uzak olması gerekir. Eğimin azaldığı yerde değil mi? Daha düz yerlerde, eğimin az olduğu yerlerde izoipsler daha uzak geçer. Burada tepe, tepede sık geçer. Sırt biraz önce gördük değil mi? Birbirine yakın geçti. Vadi, vadi ters ve yine yakın geçiyor. Kapalı çukur yine çukur kısmı gösterdi, sık geçer. Ama ova, ova dediğin yer düzdür ve izoipsler seyrek geçer diyoruz. Son soru hangisi yanlıştır diyor. Bakalım iki tepe arasında kalan boşluğa boyun denir arkadaşlar. Evet, burada boyun var, doğru. Kapalı çukur, eğer ki içeriye bakan oklar varsa burası kapalı çukurdur, doğru. Bakın şurada burası çıkmış olan sınav sorusu. İki tepe arasından akarsu geçiyorsa artık sen orada boyun var diyemezsin. Evet, iki tepenin şu şekilde boş olması gerekir arkadaşlar. Başka sorular için de size bir ön bilgi olsun. İki tepe arasında buradan su geçtiği için burada boyun var diyemeyiz. Burada sadece kapalı çukur var, doğru. Delta, kara denize doğru sokulmuşsa buna ne diyoruz? Delta diyoruz. Evet, burada delta var. Peki tam tersi olsaydı hocam? Eğer ki deniz içeriye doğru sokulsaydı, yani işte orada bir kara kütlesini basıp deniz içeriye doğru sokulsaydı buna ne diyorduk? Haliç diyorduk. Türkiye'de haliç yok zaten demiştik. Falez. Falez dediğimiz şey deniz kıyısındaki dik uçurumdu değil mi? Şu dikliği gösterebilmesi için izoipsler sık geçmeli. Eğer ki deniz kıyısında izoipsler sık geçiyorsa arkadaşlar, evet buraların tamamında falez var diyoruz. Bu da doğru bir bilgi. Vadi demiş bakın. V harfi. V harfi her gördüğün V vadi değildir. Bir yerin vadi olduğunu gösteren kesin bilgi arkadaşlar. V'nin sivri ucuna doğru eğer ki yükselti artıyorsa vadidir. Yani burası 800, 700, 600 diye düşmüş. Tam tersi olmalıydı vadi olabilmesi için. Bir yerde vadi diyebilmek için ne olmalı? İşte 800, 900, 1000. Yani sivri uca doğru yükselti artıyorsa o zaman vadi deriz. Sivri uca doğru yükselti azalıyorsa burası sırttır arkadaşlar. Bakın şöyle bir tepeymiş burası. Tepeden aşağıya doğru indiği için yükselti azalmış. Yani burası vadi değil sırt. Bizi zaten en çok yoran şey vadi ve sırt ayrımını yapabilmek. Vadi ve sırt ayrımını yaparsak bu iş olmuştur. Evet, haritalarla, sorularla harita bilgisini tekrar ettik. İnşallah faydalı olmuştur sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.